Tamam.
İki bin sekiz yüz otuz dokuz.
Tamam, bunu şimdi orada sen anlat bize. Ben kaydedeyim.
Demir çapına göre şu iki farklı çenemizin, yani küçükse küçük, büyükse büyük, onu seçiyoruz.
Tamam.
Numunemizi koyuyoruz.
yirmi ikilikten sonrasını büyüğe koyuyorduk.
Evet.
yirmilikten ufağını küçüğe koyuyoruz.
Evet, aynen öyle.
Tamam.
Şimdi demiri ayarladık. Alttan üstten boşluk kalacak şekilde.
Tamam.
Tamam, çenelere sıfır hemen hemen yakın. Karşılıklı iki çeneyi de ayarlıyoruz büyük tarafa. Demiri ayarladıktan sonra kırmızı butona basıp çenelere start veriyoruz.
Hı.
Sıkıştırma işlemimiz başladı.
Tamam. Kendi otomatik mi duruyor sıkıştırma sonunda?
Buradan Wi-Fi'li ya, emniyetli. İstediğimiz bara geldiği zaman kendi otomatik burada atıyorum üç yüz bara ayarladık. üç yüz barda kendini sabit tutar o.
Ayarlı değilse?
Ayarlı değilse de bu kolu sağ yönünde çevirdiğimiz zaman bar artışı olur. Sol yönünde çevirdiğimiz zaman bar düşüşü olur.
Tamam.
İlk önce istenilen bar. Şu anda otuz ikilik demir çekiyoruz.
üç yüz elli.
Ee, üç yüz elli bara, yani maksimum çıkabildiğimiz kadar çıkmamız gerekiyor ki sıyırmasın.
Ha. Tamam.
Şu an iki yüz doksan barda kesti. Sağa doğru çevirerek bar artışını gerçekleştiriyoruz. Şu an istediğimiz bara geldik.
Geldiği zaman sıkıyor musun?
Yok, o şekilde bırakmamız kafi.
Tamam.
Ondan sonra
Sayfayı yeniden açsana. Kapatıp yeniden açsan.
abi tekrar kaydetmemiz gerekiyor ya.
Aa, o zaman.
Hı hı.
Tamam, buradan kaydet o zaman. Numarayı nereden seçiyorsun onu göster bize.
Şimdi ilk önce ee, yeni deney diyoruz. Şu anda on üçüncü deneyi yapıyoruz.
Tamam.
Okey dedik. Numuneyi hazırlayın diyor. Biz önceden hazırladık.
Tamam.
Tamam diyoruz. Numune seç diyoruz. Buradan hangi çapı çekiyorsak onu çekiyoruz. Şu anda otuz ikilik çektiğimiz için otuz ikiyi seçtim ben. Direkt bilgilerini bize buraya verdi. Anda çapı otuz iki, test alanı, L sıfır boyu, toplam boyu.
Tamam. Tamam.
Biz bunun ağırlığını hesaplayacağız.
Oradaki ağırlığı gireceğiz biz.
Evet, iki bin yedi yüz seksen üstü değil mi abi?
Yaklaşık numune çapını bize söyledi.
Tamam.
otuz bir nokta altmış sekiz. Bu bilgileri girdikten sonra eğer bu dijital gösterge üzerinde yük varsa ya da, e, uzama görüyorsak F dört, F beş diyerek bu yükleri sıfırlıyoruz.
Sıfır.
Sıfırlama işlemini yaptıktan sonra çene basıncımız ayarlı, yüklerimiz sıfırlı, bilgilerimizi girdik. Ondan sonra start deyip deneye başlıyoruz.
Şu an statördim.
Aha. Grafiğimiz çıkmaya başladı. Burada numunemiz akmayı gerçekleştirdi.
Akma bitti mi şu an?
Akması bitti. Şu anda ee, yani şeye geçti, uzamaya geçti. Böyle bir bel vererek gidecek. Sonra tekrardan bu grafik aşağı doğru düşüş gösterdiği zaman deneyin koptuğunu oradan anlayabiliriz.
Bitti dedim.
Yani numunenin koptuğunu.
Akmayı nerede gösteriyor şu an? Akma hangisi? Burada. Akma gerilmesi.
O akma noktası şu nokta.
Orada yukarıda göstermiyor mu akmayı?
Yok, burada gösterir.
Hmm.
Hani de, deney devam ettiği için orada göstermez.
Ne yapar? beş yüz on beş yüz yirmi gibi ha?
Yani beş yüz on civarında bir şey olması gerekiyor.
Hmm. Ama bu otuz ikilik demir olduğu için üç yüz elli, yirmi ikiden sonrası iki yüz elli üç yüz elli arasında bir şey seçeceğiz değil mi?
Evet, aynen.
Öyleydi ha. Tamam. Bunları kaydederek yoksa unuturum ben hepsini bunları. <laughs> E bir tane deney yedi sekiz dakika mı sürüyor ya?
O otuz üçlük demir olduğu için uzun sürüyor. Hani şu anda üzerinde elli tona yakın yük var. elli ton.
Bu altmış ton basıyor zaten.
altmış ton basıyor.
Hmm. Alo Sabri, zahmet olacak bir çay ısmarla bak, sen de çekeyim Alo Sabri. Efsane çaycımız Alo Sabri. Adil Hoca sen de çekeyim mi? Çok yakışıklı çektim ha. Volkan Bey'i de çekelim. Evet. Bir tek kendimi mi çekmedim? Bunu hangi deney standartına göre yapıyoruz Volkan Bey?
T S N yedi yüz sekiz standardına göre yapıyoruz.
T S N yedi yüz sekiz.
Evet.
Ben kayıtları tam yapmayı severim yani. Standartını falan içine bakınca görmem lazım.
Evet.
yedi yüz sekiz. Nasıl çekiyor? Kaliteli çekiyorum değil mi? Öyle. Şu an elli iki ton basmış olduk.
Yani kilonewton gösteriyor. Hani yaklaşık elli iki elli üç ton diyebiliriz.
Hmm. dokuz dakika oldu hala bitmedi.
Deneye başlayalı üç yüz dört saniye olmuş. Birazdan boynunu bükmeye başlar.
Allah sabır şu kayıt bitsin de. Hız ayarı yok herhalde bunda, sabit. Hızlı kır, yavaş kır.
Ya hız ayarı var da standardın istediği belli aralık var. O aralıkta alıyor.
Hmm.
Şey var.
Sen şimdi demirin koptuğu anı çek de abi. Demirin nasıl uzadığını.
Kopacak mı? Yakın mı?
Yavaş yavaş ortadan hemen hemen incelmeye başladı. Korkmayın. Kopacak.
<laughs>
Numuneyi koparttıktan sonra
Koptuğu yer neresi? Ha, ortadan kopardı.
yani
Bir dakika dur. Ha, kopardığı yeri görelim.
numune koptuktan sonra burada test sonu diyor. Buraya tamam demiyoruz. Bunu özellikle şey yapalım. Tamam demiyoruz. Tamam dersek demir uzadı. Piston aşağı indirir. Yani uzadığı için demir demir üstüne basar, makinayı kasar.
Tamam.
İlk önce gelip kırmızı butona basıp çene basıncını kapatıyoruz.
Tamam.
Çene basıncını kapattık. Yeşil butonla çenelerimizi geri çektiriyoruz. Çenelerimizi geri çektirdik.
Tamam.
Ondan sonra gelip bilgisayar ekranından test sonu tamam deyip pistonu aşağı indiriyoruz. Şu anda sistem aşağı doğru kendini indiriyor.
Tamam. Şu an o otomatik kayıt yaptı kendi.
Şu anda e, verileri kendi içerisine attı.
Tamam. Çıktı alalım bundan bir tane.
Ama biz bunu kaydet deme, kaydet dememiz gerekiyor ki kaydetsin verileri bilgisayara.
Tamam, şu an kaydettik. Bir tane çıktı alabiliyoruz değil mi?
Şu an kaydetmedik.
Çıktı aldığımız yere bir bakalım.
Şimdi deneyimiz bitti.
Farz et bundan bir adet çıktı almak istiyorum ben hemen.
Evet, e, deneyimiz bitti. Burada sonuçlar diye bir kısım var.
Tamam.
Sonuçlar kısmına girip burada kaç tane deney yaptıysak hepsini görebiliyoruz. Yani aynı kayıt altında. Şu anda on üçüncü deneyi yapmışım ben.
Tamam.
İşte on ikilik, on altılık, yirmi beşlik, yirmilik ve otuz ikilik.
Tamam.
Üçer tane deney yapmışım. otuz ikiliğin birinci deneyi.
Tamam. Tamam, o çiftlikten bir tane çıktı alabilir miyiz şimdi?
Ee, çıktı almadan önce burada bilgileri doldurmamız gerekiyor. Deneyi isteyen kim?
Ha.
D S Y on altıncı Bölge Müdürlüğü. Müteahhit Nurol Cengiz. Şantiye Ilısu. E, numune tanımı Nevrilli Demir. Malzeme cinsi S dört yüz yirmi.
Adapaf'ta bunları nereden aldığınızı biliyorsanız doldurursunuz.
Gerek yok onlara. Hı.
Yapı adresi işte dolu savak mı, H E S mi, onu giriyorsunuz.
Tamam.
Standardını yazabiliyorsunuz. Test tarihini, rapor nosunu, rapor tarihini, bunların hepsini girebiliyorsunuz.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra bilgilerimizi bilgilerimizi doldurduktan sonra buradan dosya diyoruz.
Tamam. Tamam.
Rapor yazdır diyoruz. Grafikli rapor diyoruz.
Anons takip, anons takip ver ustam. Sen başla, ben de size bilgi vereceğim. Evet.
Çıkan sayfaya hepsi tikli olacak. İşte grafikleri yazdırmak istiyorsak seçeceğiz.
Tamam. Tamam.
Sınır değerleri yazdırmak istiyorsak seçeceğiz. Dipnotlar yazdırmak istiyorsak seçeceğiz. seçeceğiz.
Hı, tamam.
Şu an hepsi seçili. Türkçe olarak çıkartacak.
Evet.